Arkadaşlar.
Ben sıkıştırmayırım, arkası geliyor.
Az sağ Mehmet. Mehmet.
Erdem Sürmen, Vehbi Koç, Yılmaz Büyükaydın, Mustafa Şen, Adil Karaismailoğlu, Trabzon'a hoş geldiniz. Recep Tayyip Erdoğan'ın aslanları, Trabzon milletvekilleri, hoş geldiniz. Dört tane, beş tane, inşallah altı tane olacağız inşallah. Hayırlı olsun başkanım. Milletvekili. Hoş geldiniz.
Buraya doğru geliyorlar.
Trabzon, Trabzon, Türkiye yüzyılı için doğru zamanda doğru adamla koşmaya var mısınız? Var mısınız? Var mısınız? Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İşimiz çok, zamanımız yok. altı sıfıra hazır mısınız? Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye yüzyılı için koşmaya hazır mıyız? Değerli kardeşlerim, Arafil boyunda doğmuş, yeni mahallede büyümüş, Avni Aker'de coşmuş, bu şehrin yetiştirdiği bir kardeşiniz olarak Trabzon için, Türkiye için hep birlikte koşmaya çalışıyoruz. on dört Mayıs'a az kaldı. Bütün Trabzon'u çalmadık kapı, girmedik ev bırakmayacağız. Hazır mısınız? Trabzon, vatanını milletini seven, vatanla milletine aşık insanların şehridir. Bütün oyların hepsine talibiz. Bütün gönüllere gireceğiz. Trabzon'u yeniden fethedeceğiz. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bugüne kadar hayal edilmemiş, hayal edilen pek çok şey yapan Türkiye, büyük güçlü lider Türkiye'nin peşinde koşmaya hep beraber hazır mısınız? Hazır mısınız?
Değerli kardeşlerim, son yirmi yıldır Türkiye yirmi yıl öncesinin çok farklı. yüz yılda yapılabilecek işleri yirmi yıla sığdırdık. Türkiye'nin her bir köşesine Recep Tayyip Erdoğan imzasını attık. Atmaya da devam edeceğiz. Hep birlikte vatanlı milletini seven Trabzonlu hemşerilerimizle birlikte inşallah liderimizin peşinde koşmaya devam edeceğiz. AK Parti hükümetlerinin en büyük icraatı yaptıklarıyla hiçbir zaman yetinmedi. Üstüne daha fazlasını koydu, koymaya da devam edecek. Trabzon Türkiye'nin parlayan yıldızı olmaya devam edecek. Hep birlikte çalışacağız. on dört Mayıs'tan bütün dünyaya büyük bir ses vermeye hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Bu iş bitmiştir. Aynı motivasyonumuzla, aynı evimizde kapı kapı otuz gün koşturacağız, koşturacağız, koşturacağız. O Kandil'deki teröristlerin işaret ettiği parmakları kırmaya hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Bu iş tamamdır arkadaşlar. Hep beraber dağ, tepe, yayla fark etmeden gece gündüz koşturacağız. Cumhurbaşkanımız lider. Bu dünyanın en güçlü lideri ve Türkiye, bütün dünya bunun peşinde. Mazlumlar onun sesini dinliyorlar, onun sesini istiyorlar. Onun sesinin daha gür çıkması için Trabzon'dan on dört Mayıs'ta sandıkları patlatmaya hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Aynı şekilde arkadaşlar, yarından sesi yok, hep beraber koşacağız. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Her gün, her saat beraberiz, beraber koşacağız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sağ olun, var olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
İşte Trabzon, işte güçlü kadro.
Arkadaşlar biraz geri çıkalım arkadaşlar. Açalım. Açalım.
Arkadaşım burada.
Bizler bu şehrin sokaklarında büyümüş, burayı nefes almış. Hatta Avni Aker'in tribünlerinde vaktimizi geçirmiş. Burada büyümüş, burayı bize yetiştirmiş. yirmi beş yılda aştı, yaklaşık otuz yıla yakın bir zamandır da önce İstanbul'da sonra da Türkiye'nin bütün tarafında hakikaten Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye'mize, vatandaşımıza hayatını kolaylaştıracak projeler için ter döküyoruz. Tabii bizim buralardan gitmemiz, İstanbul'a, Ankara'ya gitmemiz, ben hep şunu söylüyorum. Anadolu çocuklarına Ankara'nın, İstanbul'un kapılarını Sayın Cumhurbaşkanımız açmıştır. Yani bu nokta, başka bir şey diyemezsiniz. Yani o bir fırsat verdi, o verdiği fırsatı bizler de değerlendirerek inşallah vatanımıza, milletimize hizmet etmek yolunda hayatımızı devam ettiriyoruz. Tabii bizim yetişme prensibimiz, ailemizin bize en büyük terbiyesi vatanla milletin hayırlı evlatları olmaktır. O yüzden biz de bu minvalde hayatımızı hem idame ederken de memleketimize katkıda sunmak için yoğun bir çaba sarf ediyoruz. İhracat rakamları, bu lojistik hareketlilikler e, onun sayesinde artıyor. Tabii Türkiye'nin bu dönüşümü, yirmi yılda olan gelişmeler tabii ki dünyada büyük yankı uyandırıyor. O yüzden Türkiye'nin gelişmesini, büyümesini istemeyen e, güçler de tabii ki Türkiye aleyhine çalışıyorlar. Hani bugün de çalıştıkları gibi e, görüyorsunuz. Yani karşımızdaki bu Zillet İttifakı'nı destekleyen cephelere baktığınızda zaten bu apaçık ortada. Yani P K K'lısından, FETÖ'cüsünden, e, bilumum Türkiye düşmanı bütün kişi hepsi aynı cephede.